Selamlar, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz Aslan burcu. Evet, Kasım ayı bakımı yapıyoruz. Kasım ayında neler var? Bir bakalım hemen. Odaklanın. Şöyle bir çevirelim. Hemen açıp kaldırayım. Kalp bir kere ferahlamış olarak çıktı. Yani bir tarafı dolu, bir tarafı boş. Bu taraf olmadığına göre bir konunun ağırlığını, kalbe yük olan ağırlığını atıyorsunuz. Çok güzel, harika sıçrayışlar, hızlı gelişimler anlamını taşıyor. Bir şeylerde böyle geri kaldığını hissediyorsan, geride kaldığını hissediyorsan çok güzel çıkış yapacaksın Aslan burcu. Evet, o kalbinizdeki, yani şuradaki kalpteki görüntünün şuraya düşmesi. Bakar mısınız? Kalbiniz kilitli olarak çıktı. Şuraya bakar mısınız? Kalbinizi kilitleyen de sizsiniz. Şuraya şöyle bir kilit, asma kilidi takmış gibisiniz. Yani tabii ruh eşini arıyor da olabilirsin ama uygun dengeyi yakalamak için uğraştığın bir kimse de olabilir ama şu an kapalı. Yani o kalbinin içerisine girebilmesi için çeşitli çalışmalar yapması, emek vermesi, çaba göstermesi gerekiyor gibi. Yani bu kalbi kolay kolay kimse fethedemez. Ya da bu bir iş olgusuysa, bir olayıysa, yani senin gönlüne hitap etmesi için, seni oraya çekmesi, seni orada bulundurması için birçok şeyi içinde barındırması gerekiyor. Yani hemen her şeye evet diyen, hemen her şeyi hayatınıza alan ya da yani bir şeylerin sizi cezbetmesi artık birazcık zorlaşmış gibi. Tam da bu noktada o cezbetme olayı geliyor. Karşıdan, yani tam da kulpun oradan çıkmaya çalışan insan, siz burada kilitli halde işte muhafaza etmeye çalıştığın bir şey. Senin eline bir şey veriyor böyle. Sen de onu alıyorsun, kabul ediyorsun ama. Kabul ettiğine göre özellikle bakın bu şeyin kuyruğuna, kalbin kuyruğuna 6 rakamı yapışmış. 6'sı, Kasım'ın 6'sı, 16'sı, 26'sı gibi zamanlarda gönlünü birine kaptıracak olabilirsin. Bir şey seni cezbedecek olabilir. Ve seni içine çeken bir olay. Seni etkisi altına alan bir olay söz konusu olabilir. Çok güzel geldi. Bir yere de böyle toplanılmış gidiliyor gibi, her şeyi böyle bir arabanın arkasına atmışsınız. Böyle çekerek götürüyor. Bir böyle şey çıktı ya. At gibi de çıkmadı. Burası çok hani arabamsı da çıkmadı ama taşınmaya çalışıyor gibi, gitmeye çalışıyor gibi. Dikenli dikenli kaplumbağa çıktı. Çok değişik. Dikenleri var kaplumbağanın. Yani bu her ne kadar gitmek için zorlanacak olsan da, yani oradan kopmak istemiyorum.
Oradaki pozisyonumu değiştirmek istemiyorum desen de gidiyorsun. Ama her şeyi, yani yine şöyle bir şey var. Bir umutla yaptığım bir şey ama. Hani çok zorlanır mısın? Bir iş değişikliği ya da bir ev değişikliği yapsan çok sıkıntılanır mısın? Hayır. Bir umut için bu yollara düşmüş gibisin yani. Hani umutlanarak yapacağım bir şey. Çünkü yine burada küçücük o kalbi de bakın o arabanın içerisine dahil edip gidiyorsunuz. Yani böyle bir şey. Yani çok korkarak, çok olayı vahimleştirerek düşünmüyorsunuz. Çok güzel şekilde yola çıkış var. Yani hafif tedirginlikler de varsa onların geçebileceğini söyleyelim. Küçük bir tay etkisi var. Tayın da kuyruğu bile kalp olarak çıkmış. O kadar güzel kalpler var ki size. Bakar mısınız? Tayın önünde de var. Görünmüyor olabilir. Tayın kuyruğu da öyle. Muradınız geliyor diyelim inşallah. Muradınızla ilgili gelişmeler söz konusu olabilir. Evet, şurada da bu sefer bir arabaya binmişsiniz. Tekerlekli bir araba. İşler yoluna giriyor diyebiliriz. İş kapısı açılacak olabilir. Bir işin yoksa iş haberi alabilirsin. İşin devam ediyorsa hızlanabilir. Bunu böyle yorumlayayım. Karşınıza çıkan birçok engeli de aşabileceksiniz. Görüntüler o yönde. Evet, kucağınızda bir çocuk çıktı. Şimdi bu çocuğun bakımını, şeyini siz üstleniyor olabilirsiniz, sorumluluklarını. Küçük bir çocuk olarak çıktı. Tabii başlamak demek ama. Şimdi bu çocuk ters çevirmişsiniz. Sanki sırtına vurarak ağzındaki bir şeyi çıkartmaya çalışıyor gibisiniz. Helal yoldan kazançlar söz konusu olacak gibi. Onun haricinde yanlış başlanılıp da ileri götürülemeyen her neyse o etkinin kesilmesi var. Yani yanlış başladım gitmiyor. Orada bir sıfırlama enerjisi var. Birikimleriniz artacak gibi. Üstten yağan bir bolluk var. Şurada zaten sizin biriktirdikleriniz. Yani ne biriktiriyorsun oraya da bağlı da. Maddi mi manevi mi? Böyle bir şey var. Yukarıdan da halen yağan bir akış olduğuna göre bir şeyden halen bir verim sağlamak. Halen bir sürecin sizin için etkin olması, halen kullanabilmek, halen bazı yardımların sona ermemesi söz konusu, birikimler halen devam ediyor. Evet, bakalım. Tarota bakalım.
Nedense şöyle bir de kesesim geldi buradan bu desteği. Tam da kestiğimiz yer ters döndüğü yermiş aslında kartın. Eril dişil de alalım. Evet. Şimdi ermiş kartı çıktı. Ermiş kartı maneviyatta bir yükselme, ruhun böyle gerçekliğine uyanması, bazı sebeplerden dolayı böyle hani böyle kederliyken, böyle üzgünken yapılan dualar sanki daha makbul ya. O dönemlerden geçiyor olabilirsiniz. Ama maddi manevi güçlenebileceğinizi söyleyelim. Yine masumiyet taşıyan bir aşk çıkmış. Orada da o kalbin çıkması Yani güzel bir döneme, aşk anlamında, ilişki anlamında güzel bir dönem yaşanabileceğini söylüyor. Yalnızlıkta inatçılık yapıyorsan, yani işte kalbimi kapattım. Sanki o mühürlediğin yeri tekrardan açıyor gibisin. Yani illa aşk olmayabilir yani. Şuraya dönmem, şunu yapmam, şöyle yapmam dediğin, büyük konuştuğun ne varsa ama senin hayrına yani şey olarak değil. Büyük konuştuğum başıma geldi gibi bir şey değil yani. Bir sıkıntılı bir durum değil. Sanki tekrardan kapılarını, gönlünün kapılarını sonuna kadar açıyorsun. Birazcık da vefalı oluşunuzdan gibi. Ve <clears throat> içsel bir yönelişin var. Özellikle orada şimdi şöyle bir grup çıktı. Toprak grubu olabilir de tılsımlar çok fazla. Direkt böyle Başak Burcu da olabilirsin. Kalbinizi çalacak ya da işte bir iş yapacaksın, bir şey yapacaksın. Burada birinin önderliğinde belki bir takım yerlere ulaşacaksın. Başak Burcu çıktı. Ama uyumlanırsın, ama uyumlanamazsın bilemem ama çok uyumlu çıktınız. Evet. Tabii bu aralar biraz dünyevi işlerden <clears throat> elinizi eteğinizi çekmiş de olabilirsiniz. Kalp mühürlüydü ya. Ermiş kartı bunu da söyler. Dünyevi olaylardan geri çekilmek ve kişinin böyle kendi iç dünyasına yönelmesinin kartı olarak geliyor. Bir şeyle varoluşla alakalı sorular da soruyor olabilirsin. Bir şeylerin muhasebesini yapıyor olabilirsin içinde. Çünkü kayıpların olmuş, bastırdığın duyguların, durumların olmuş, kederlendiğin bir şeyler olmuş. Şu an uykusuzluk yaşıyor olabilirsin. Geceleri uyuyamıyor olabilirsin. Düşünsel bir hapishane gibi, düşünce hapishanesi gibi. Çıkamıyorsunuz. Ama kartlar diyor ki potansiyeliniz çok fazla. Tamamlanma enerjin geliyor. O kadar güzel ki ben oraları evet yorumladım ama benim gözüme batan onlar değil. Onlar zaten yaşadıklarınız olarak çıktı. Yani potansiyel bir gücün var. Onu yansıtacaksın. Yani ben mükemmel bir aşk yaşarım. Ben mükemmel işlerde görev alırsam şunları şunları başarırım. Ya da ben artık şunlara şunlara yeterim dediğin bir şey içinde kalan o potansiyel zaten o kadar büyümüş ki. Böyle küçücük bir yumak düşünün. Sarıla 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 büyümüş kocaman bir hani kar topu etkisi gibi. Çok şahane geldi. Tamamlanma, risk, başarı, potansiyeliniz sınırsız. İşte bu. Ya bunları göstereceksin. Bunlar tek sende kalmayacak. Sende kaldığı için üzülüyorsan, yani şunlarım şunlarım var ama kimse tarafından bilinmedi. Ya da değerlendirilmeye alınmadım. Geri planda bırakıldım. Hayır, burada ön plana çıkıyorsun ve doyuma ulaştığının kartı olarak da bir kart gelmiş. Potansiyel gücün çok fazla Aslan Burcu. Topluluk var. Eş, dost, akraba ziyareti olur. Eğlenceli yerlerde bulunmak olur. Tekrardan başlamak O kamburlaşan sırtı doğrultmak için size bir başlangıç geliyor. Aslar başlangıç enerjisi taşıyor. Böyle bir şey. Şimdi şöyle bir bakalım. Birliktelikler ve yuva kurma da var. Yuvanızda sıkıntılar varsa bakın <clears throat> sabırlı olarak sanki bazı durumları çözmüş gibisiniz. Yani karmik eş de geldi. Geleneksel ilişki, görev, toplum baskısıyla oluşturulan bağ demiş de. Burada daha çok karmik enerji, pardon, karmik eş, yani şu an birlikte olduğunuz kişi diyebiliriz. İşte eşin ya da eşin veya işte ilişkideki partnerin. Birazcık geleneksel bağlar söz konusu bakın. Tılsım kralı gelenekçidir. Hem de burada karmik eş olarak görülen kişi geleneklerine bağlı bir insan. Birazcık tabii sığ bir bakış açısı olabilir ama yani çok modernizeden harici bu insan geleneksel şeyleri seviyor. Bu insanın işte saygı duyduğu bir geçmişi var, işte ataları var, öyle söyleyeyim. Öyle bir bakış açısı var bu insanın. Yani hayatınıza alacağınız kişi de bu şekilde bir insan olabilir. Anlatabiliyor. Ama ayakları yere sağlam basan bir insan. Geçmişten getirdikleriyle şu anını var eden ve oraya saygı duyan, kültürüne, geçmişine öyle bir insan. Bu noktada belki anlaşamıyor da olabilirsiniz. Birazcık geleneksel yollardan halletmeye çalışıyor gibi. Benim hayalim sensin. Evet. Şimdi bu insanın bir kulesi var. Bu insan yaşadığı bir yer var diyelim. Oradan bir çıkamıyor. Ya da hapsolmuş bir şeylerin içine bir türlü çıkamıyor. Şimdi Tılsım Kralı'nda biraz ağırdan yavaştan gitme olayları söz konusu ama yani bir hamle yaptığı zaman da başarı oranı çok yüksek. Bakış açısını değiştiriyor bu insan bir kere. Zaten o potansiyelini yansıtamadığı durumu her neyse onu yansıtmak üzere geliyor. Sanki böyle bir barışmak gibi, görebiliyor musunuz? Sanki bir böyle anlaşmak gibi, uyumlanmak gibi bir el uzatıyor sanki. Bunu söyleyebilirim ve yine işte evet ilişkimiz devam ediyor ama hangi süreçler beni bekliyor derseniz <clears throat> şöyle bir şey de var. Hangi süreçler sizi bekliyor? Yani bir kere daha özgür ruhuyla gelecek olabilir. Ya da bu ilişkiyi birazcık açacak olabilir. Açacak derken duygularını açmamış tam. Bir şeyleri netleştirmemiş, netleştirecek. Onun haricinde yine evet devam ediyor ama bir var bir yok. Ya da işte bazı kere konuşuyoruz. Şimdi ya da küsüz, ayrıyız. Şöyle bir de şey var. Gözlemek var sosyal medya üzerinden falan. Uzaktan seyrediyor, merak ediyor sizi. Bunu da söyleyelim. Evet, güzel geldi. Çok güzeldi. Aslan burcu, her şey gönlünce olsun. İnşallah diğer açılımlarda görüşürüz. Kocaman öpüyorum. Hoşça kalın.